Onca yıl üç kuruş para için kanından canından olan küçücük bir çocuğa nasıl sırtını döndüğünü. Ben de seni anlayamadım. Üzülme. Siz...
Anne, her şey yolunda mı? İyi misin?
Oğlum, keşke seni hatırlayabilseydim. O zaman daha iyi olacağım.
Doktorlarla konuştum. Zamanla düzelecekmişsin, merak etme. Bundan sonra hep birlikte olacağız. Buradan çıktıktan sonra beraber yaşayacağız. Her şeyi telafi edeceğiz anne. Merak etme.
Murat, seninle konuşabilir miyiz dışarıda?
Benim şimdi çıkmam gerek. Arkadaşım geliyor, seninle ilgilenecek. Tamam.
Sence onu böyle eve almak doğru mu acaba?
O ne demek öyle?
Yavrum, bu kadın seni dolandırdı. Yaşanan bunca olaya rağmen aynı evde olmak...
yirmi üç sene sonra buldum ben onu babaanne. Ve hasta. Gördüğün gibi de yapayalnız. Her şeye rağmen annem o benim. Sen de artık bunu kabullen istersen.
İnşallah hayal kırıklığına uğramazsın.
Onun bana yaptığını ben ona yapmayacağım babaanne. Ayrıca geçmişte neler olduğunu öğreneceğim.
Sen bilirsin oğlum, sen bilirsin.
Ha bu arada şu büyük evi hazırlatıyorum. Hep beraber oraya geçeceğiz.
Nereden çıktı bu?
Ya diğer evde o kadar kişi rahat edemeyiz. Hem zaten tadilat yaptırmak istiyordum. Bak aradan çıkmış oldu.
Murat, çıldırdın mı sen? Aynı anda hem Derya'yla hem Leyla'yla nasıl olacağız?
İster gelir ister gelmez. Kimseyi zorla getiremem.
Peki sen bunu Hayat'la paylaştın mı? Dün aranız bozuk gibi görünüyordu.
Konuşacağım ben onunla, halledeceğim. Merak etme.
İyi günler.
Ya haber ne kadar hızlı yayılmış ya. Evet, evet Tuval Hanım bir süre dinlenecek. Tamam, iyi günler, iyi günler.
Doruk Bey, telefonlar bütün gün susmadı. Ben Murat Bey'e de ulaşamıyorum. Fason atölyelerinden gelen numunelerin onaylanması gerekiyor. Ayrıca imzalanması gereken sözleşmeler var.
Çağla, sakin, sakin tamam. Hepsiyle ilgileneceğim. Ama sen önce bana bir kahve söyle.
Tamam. Doruk.
Anne?
Murat Oya'yı aramış. Sarıyer'deki eve geçiyoruz, kıyafetleri falan toparla demiş.
Beni de aradı, haberim var.
Ee, peki biz ne olacağız?
Anne değişen bir şey yok. Biz de onlarla birlikte geçeceğiz.
İyi de niye şimdi birdenbire? Bak bir şeyler oluyor. Baban da gitti.
Bir tane kahve.
Bunların bizi kapının önüne koymayacağı ne malum?
Ya anne, abim öyle bir şey yapar mı hiç?
Ne kadar da güveniyorsun abine.
Anne, bak şu an çok işim var. Abim de hastanede zaten. Bütün iş bana kaldı. Bir de seninle uğraşmayayım lütfen.
Bravo Çağla'cığım. Her an işinin başındasın. Bilekliğin de çok güzelmiş.
Teşekkür ederim. Çok cömertsiniz. Yeni evle alakalı konuşuyordunuz. Ben kulak misafiri oldum biraz. Öğrenmek isteyeceğiniz bir şey olabilir. Bir yatak sipariş edildi. Hasta yatağı. Yani tabii bilmiyorum ne için olduğunu ama...
Ne yatağı? O kadını da mı bu eve getirecek? Murat'ın annesi hangi hastanede kalıyor?
Bahçeköy'de.
Ay dede korktum.
Korkacak bir şey yok. Zaten şunun şurasında bir ay oldu evleneli. Bize Giresun'a gidince güzel bir mevlüt okuturuz.
Ne mevlütü? Kim ölecek?
Senin akılsız kocanın evliliğe veda mevludu. Yani imzala şu kağıdı da o uşak da alsın boyunun ölçüsünü.
E bu boşanma dilekçesi, ben bunu imzalamam.
Neden?
Yani şimdi hemen...
Ne demekmiş hemen? Yoksa sen bu evliliği oyuncak mı sanıyorsun hayat? Yoksa kocanın yanına döneceksin de bizi mi kandırıyorsun?
Hayır dede, kimseyi kandırmıyorum.
E o zaman niye imzalanmıyormuş bu kağıt?
Yani ben böyle karşılıklı konuşuruz, anlaşırız diye düşündüm.
Hayat, yavaş yavaş la damarımı kabartıyorsun. Ya bu kağıdı imzalarsın bu iş biter ya da hazırlarsın çantanı gidersin kocanın yanına. Bak.
Hayat, seninle konuşmam gerek.
Oo Murat Sarsılmaz, hoş geldin. İmza törenine yetiştin. Gel bakalım gel. Gel benim güzel torunum gel. Hadi imzala şu kağıdı da bitsin bu iş.
Bir saniye, bir saniye. Nedir bu?
Bu sizin hikayenizin bittiğinin belgesidir. Boşanma dilekçesi.
Ben karımdan boşandım.
Dokunma o kağıda.
Haşmet Bey, elimi bırakın. Böyle bir şey olmayacak.
Kim engel olacak?
Ben.
Murat Sarsılmaz, senin hükmün geçti bitti artık.
Bakın efendim, beni zorlamayın.
Teki zorladım. Ne yapacaksın?
Bakın saygısızlık etmek istemiyorum.
İstemiyorsan etme. Başlarım senin saygından.
Haşmet Bey!
Yeter!
Ben seninle buraya konuşmaya geldim Hayat.
Dinlemek istemiyorum ama. Yoruldum artık ben. Bitsin bu işkence.
Tamam. Bu iş bitti. Bitti.